Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde birim kesirleri ve paydaları eşit olan kesirleri karşılaştırma ve sıralama çalışması yapacağız. Dersimize geçmeden önce kanalımda izlediğiniz videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanız halinde daha sonra yüklediğim videolardan ve duyurulardan haberdar olabilirsiniz sevgili öğrenciler. Evet, şimdi dersimize geçebiliriz. Birim kesirleri karşılaştırma ve sıralamayla başlayalım isterseniz. Bir bütün eş parçaya ayırıp bir eş parçası boyanabilir. Bu durumda birim kesir elde edilir. Birim kesirleri payı birdir. Paydası farklı sayılar olabilir. Yani bütün birim kesirlerin payında sadece bir yazar. Evet. Alttaki birim kesirleri modelleyelim ve karşılaştıralım. bir bölü sekiz ve bir bölü on beş birim kesirlerini modelle gö- göstererek hangisinin büyük, hangisinin küçük olduğunu karşılaştıralım. Büyüklüğünü modelde daha iyi göreceğinize inanıyorum. Evet. bir bölü sekiz birim kesri modellenirken bütün sekiz eş parçaya bölünüp bir eş parça boyanacaktır. Gördüğünüz gibi. bir bölü on beş birim kesri şekillenirken, şekli çizilirken, modellenirken bir bütün on beş parçaya bölünüp bir parçası boyanacaktır. Bütünün büyüklüğünü aynı almaya çalışıyoruz. Çünkü parçaların büyüklüğüne dikkat etmenizi istiyoruz sevgili öğrenciler. Evet, aynı bütün, aynı şekil, aynı büyüklükteki aynı iki şekil, biri sekiz parçaya, biri on beş parçaya bölündü ve bir parçaları boyandı. Görmüş olduğunuz boyalı parçalardan hangisi daha büyük? Gör, evet, gözünüzle de göreceğiniz gibi bir bölü sekiz kesrinin bir parçasının boyalı alanının daha büyük olduğunu görüyorsunuz. O yüzden bir bölü kes-, bir bölü sekiz büyüktür bir bölü on beş kesrinden diyebiliriz. Büyüktür sembolünü burada kullanabilirsiniz. Evet, aşağıdaki birim kesirleri sayı doğrusunda göstererek karşılaştıralım bu sefer ve küçükten büyüğe doğru sıralayalım. Evet. Görmüş olduğunuz gibi bir bölü on kesrini burada en başta gösteriyoruz. Evet. bir bölü iki kesrini de burada gösteriyoruz. Sayı doğrusuna bakın. Birinci sayı doğrusunda bir bütün alınmış ve bu bütün on eş parçaya bölünmüş, bir parçası bir adım ilerlenmiş. İkinci sayı doğrumuzda bir bütün alınmış, iki eş parçaya bölünmüş, bir adım ilerlenmiş. Ama ikisi de bir adım ilerlemesine rağmen onda bir ile ikide bir birim kesirlerine baktığınızda hangisinin daha büyük olduğunu görüyorsunuz. Adım, adımın büyüklüğüne bakın. bir bölü on adımı daha kısadır, bir bölü iki adımı daha büyüktür. Bu ne demektir? bir bölü iki kesri büyüktür bir bölü on kesrinden diyebiliriz sevgili öğrenciler. Bakın bu sefer bir bölü yedi kesrini bununla karşılaştıracağız. Bir bütün alınmış sıfır ile bir arası, yani yedi eş parçaya ayırıp bir adım bunda da ilerliyoruz. Bakın adımların büyüklüğüne bakın. Onda bir adımının büyüklüğüne, yedide bir ve ikide bir adımların. Hangisi daha büyük? Tabii ki en büyük ikide bir. Hangisi en küçük? Onda bir. Sıralama yapmak istediğimizde bir bölü on küçüktür bir bölü yediden, bir bölü yedi de küçüktür bir bölü ikiden diyebiliriz sevgili öğrenciler. Burada o zaman en küçük bir bölü ondur, en büyükse bir bölü iki kesridir diyebiliriz sevgili öğrenciler. Evet, birim kesirlerden paydası küçük olan kesir diğerlerinden büyüktür. Bu kuralı unutmayın. Paydası küçük olan kesir diğerlerinden büyüktür. Evet, alttaki birim kesirleri modelleyelim ve büyükten küçüğe doğru karşılaştıralım. Bütün birim kesirlerde paydası en küçük olan kesir diğerlerinden büyük olacaktır. Bunu modelle de gösterdik. Orada da ispatladık. Sayı doğrusunda da gösterip orada da ispatlamış olduk. Paydası küçük olan kesirin diğerlerinden büyük olduğunu gördük. Bunu tekrar modellerle gösterelim isterseniz sevgili öğrenciler. Görmüş olduğunuz gibi üç tane birim kesrimiz var. bir bölü üç, bir bölü altı ve bir bölü dokuz. Paydası en küçük olan hangisi? bir bölü üçtür. Demek ki bu kesir diğerlerinden büyüktür. Bunu modelin üzerinde de görüyorsunuz en büyük olduğunu. Hepsi bir parçası taralı olduğu halde bir bölü üç kesirinin bir parçasının boyalı alanı diğerlerinden daha büyüktür. Böyle bir karşılaştırma ve sıralama yaparken paydası en büyük kesir de en küçüktür diye bir ifade ortaya çıkarabiliriz. Gördüğünüz gibi paydası, paydası en büyük olan kesir bir bölü dokuzdur. bir bölü dokuzun boyalı alanının diğerlerinden daha küçük olduğunu görmektesiniz. bir bölü üç kesri diğerlerinden en büyüktür. bir bölü dokuz kesri ise en küçük kesirdir bu sıralama ve karşılaştırmada. bir bölü üç büyüktür bir bölü altıdan, bir bölü altı da büyüktür bir bölü dokuzdan diyebiliriz. Bu sıralamayı yapabiliriz. Paydalar eşit olan kesirleri karşılaştıralım bu sefer sevgili öğrenciler. Emel ile Kemal okullardaki bisiklet yarışına katıldılar. Emel yolun yedide dördünü, Kemal ise yedide ikisini gitti. Hangi öğrencinin bisikletiyle daha çok yol gittiğini bulalım. Gördüğünüz gibi paydaları eşit. Yolu ve öğrencileri bulundukları yerleri modelle gösterirsek hangi yolun öğrenci, hangi öğrencinin bisikletiyle daha çok yol gittiğini görmüş olursunuz sevgili öğrenciler.
Emel yedide dördünü, Kemal yedide ikisini gitti. Yani iki adım ilerledi. Kemal ise iki adım ilerle, ilerlemiş. Paydalar eşit olan kesirlerde payı büyük olan kesir diğerinden daha büyüktür. Bu kuralı bir yere not edin. O yüzden dört bölü yedi büyüktür iki bölü yedi kesirinden diyebiliriz sevgili öğrenciler. yedi bölü on, altı bölü on ve bir tam iki bölü on kesirlerini modellemek istiyoruz ve bunları karşılaştıracağız. Görmüş olduğunuz gibi paydaları eşit. Bunları sıralamak istediğimizde modelde de göreceksiniz sevgili öğrenciler. Sıralamak istediğimizde tam sayılı kesirlerin sıralamada basit kesirlerden her zaman büyük olduğunu göreceksiniz. Bileşik kesirler ve tam sayılı kesirler her zaman basit kesirden büyüktür. Basit kesirler çünkü bir bütünden küçük kesirleri ifade eder. Boyalı alanlara da baktığınızda hangi kesirin daha büyük olduğunu görmektesiniz. bir tam iki bölü on kesri en büyük kesirdir. altı bölü on kesri ise burada boyalı alana baktığınızda en küçük kesir olduğunu görmektesiniz. Bunu sıralamak istediğimizde basit kesirleri karşılaştırmak istediğimizde iki basit kesiri yedi bölü on büyüktür altı bölü ondan diyebiliriz. Ama üçünü birden karşılaştırmak istediğimizde ise sevgili öğrenciler yedi bölü onun bir tam iki bölü on kesirinden küçük olduğunu görüyorsunuz. altı bölü on kesirinin de bir tam iki bölü on kesirinden küçük olduğunu gördünüz sevgili öğrenciler. Tam sayılı kesirler her zaman tam sayılı kesirler her zaman en büyük kesirlerdir. Bunu unutmayın. Buradaki modelde de gördüğünüz gibi. iki bölü on iki kesirini sayı doğrusunda sıfır, yarım ve bütün ile karşılaştıralım. Sayı doğrusunda yedi bölü on iki kesrini sıfırı, yarım ve bütününü gösterelim. Öncelikle bir sayı doğrusu alıyoruz sevgili öğrenciler. sıfır ve bir arasını paydada yer alan on iki eşit parçaya bölüyoruz. Sonra yedi adım ilerlediğimizde yedi bölü on iki kesrinin yerini bulduk. Ne diyor? Sıfırı, yarım ve bütünü gösterelim. Sıfırın yeri burası, bütünün yeri birin olduğu yer. Yarım neresidir? on ikinin yarısı olan yer, yani altı bölü on ikinin olduğu yerdir. Bunları sıralamak istediğimizde sevgili öğrenciler, sayı doğrusuna göre yedi bölü on iki kesri sıfır ve yarımdan büyüktür, bütünden ise küçüktür diye bir ifade kullanabiliriz.
Evet, aşağıdaki kesirleri karşılaştıralım. Paydalar eşit kesirleri karşılaştırırken kesirlerin pay, paylarına bakarız. Payı büyük olan kesir diğerlerinden büyüktür. Bu kuralı unutmayalım. Bileşik kesirler ve tam sayılı kesirler her zaman basit kesirlerden de büyüktür. Bu da bir kuraldır. Unutmayın sevgili öğrenciler. Evet, dört bölü on dört büyüktür bir bölü on dörtten. Gördüğünüz gibi payı büyük olan diğer e, kesirden daha büyüktür. beş bölü sekiz kesiri, beş bölü sekiz kesiri ikisi de aynı olduğu için eşittir ifadesini kullanabiliriz. altı bölü on bir kesri dokuz bölü on bir kesrinden küçüktür. üç bölü beş kesri beş bölü beş kesrinden küçüktür. dokuz bölü on bir kesri bir tam bir bölü on bir kesrinden küçüktür. Çünkü basit kesirler, bileşik kesirler ve tam sayılı kesirlerden her zaman küçüktür. Bunu da unutmayalım, bir kural olarak bir yere yazalım. iki tam üç bölü yedi kesri büyüktür altı bölü yedi kesrinden diyebiliriz. Bu ifadeyi unutmayın sevgili öğrenciler. Dersimiz bu kadardı sevgili öğrenciler. Derslerinizde başarılar diliyorum. İyi günler sevgili öğrenciler.